Başkanlığı görevini devralacak olan Joe Biden verecek.
Evet, bu konuyla ilgili son karar artık Joe Biden'da, e, yani Türkiye'nin muhatabı bundan sonra Joe Biden olacak. E, Trump'ın da son iki haftası bu arada. E, gelin Amerika'ya bağlanalım ve dış politika uzmanı Ali Çınar'la konuşalım. Hem bu başlığı hem diğer başlıkları. E, iyi akşamlar Ali Çınar.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sen bize günaydın diyorsun. Biz sana e, iyi akşamlar diyoruz. E, az önce haberimizi izledik. Ali Çınar, Türkiye'nin parasını ödediği ama S dört yüz krizi, krizi nedeniyle henüz teslim edilmeyen altı adet F otuz beş uçağını e, Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri kullanacak. Trump için de artık son iki hafta. Biden ve e, ekibi Türkiye ile bu krizi nasıl yönetirler? Nasıl aşılır bu kriz sence?
Açıkçası Başkan Trump'ın Türkiye'ye uyguladığı yaptırımlardan dolayı Biden aslında bir krizle başlamıyor Türk-Amerikan ilişkilerine. O anlamda bir artı avantaj. Ama genele baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nde ulusal güvenlik nedeniyle çıkarılmış bu CAATSA yasasına atfen e, Türkiye'nin S dört yüzleri geri iade etmesi isteniyor. Yani Biden yönetimi de Türkiye'den bu talebi tekrarlayacak. Yani yaptırımlar var. Bu yaptırımların kaldırılması için S dört yüzler aktive edilmezse ve geri iade edilirse e, biz sizle çalışmaya, yani Türkiye ile çalışmaya devam ederiz ve F otuz beş konusunda kararımızı değiştiririz diyor.
Hı hı.
Zaten Türk pilotlarımız da geri yollanmış. O nedenle Türkiye şu anda maalesef resmi olmasa da e, çıkarılmış durumda F otuz beş programından.
Hı hı.
O nedenle Biden yönetiminin çok F otuz beş ile ilgili pek bir şey yapacağını ben tahmin etmiyorum.
Anladım. Yani e, bu kriz e, kriz olarak kalmaya devam edecek. Hatta belki de üstü kapatılacak ya da başka bir e, şeye evrilecek e, gibi gözüküyor, öyle mi?
Evet, yani ilk etapta anladığımız Biden ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir telefon görüşmesi olabilir. Dışişleri Bakanları arasında bir diplomatik ilk sıcak temas olabilir.
Hı hı.
E, tabii ki sorunlar ortada olduğu için de konuşulur.
Hı hı.
Hangi ve nasıl farklı yöntemlerle çözülmesi konusunda. Ama S dört yüz konusunda Amerika'da e, siyah beyaz yok. Çok net şekilde Türkiye'nin e, S dört yüzden vazgeçmesi e, Biden yönetimi tarafından da istenecek.
Şimdi geçtiğimiz seneye baktığımızda iki bin yirminin Ocak ayını e, dünya aslında e, bir anlamda Kasım Süleymani suikastinin ardından İran ve Amerika Birleşik Devletleri arasında yükselen krizle geçirdiğini e, görüyoruz, hatırlıyoruz. Hatta belki bu pandemi e, gündemi olmasa çok daha başka noktalara gidecekti bu e, gerginlik. Epey bir gerilmişti. Tabii ki İran ve Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte dünyanın gündemi de gerilmişti. Şimdi önümüzdeki yirmi dört saat çok kritik. Yine tansiyon yükseliyor gibi gözüküyor. Ne anlatırsın Ali Çınar bu konuyla ilgili?
Şimdi Başkan Trump kendi Florida'daki tatilini yarıda keserek geri döndü Washington D C'ye. Tabii beş ve altısında önemli politik gelişmeler var ama e, İran'la olan gerilim konusundan dolayı da Trump'ın e, erken seyahatine gelmesini söyleyenler var. Açıkçası ben son on altı on yedi günü kalmış Başkan Trump'ın İran'la bir gerginlik, savaşa yol açacak bir adım atacağını tahmin etmiyorum.
Hmm.
Ee, İran'dan tabii bazı açıklamalar var, tehdit mesajları var, gerginlik mesajları var, saldırma ihtimallerini bahsediyorlar. Ama İran Biden'ı bekliyor. Yani Biden yönetimi, e, Amerikan yönetimiyle İran yönetiminin, İran rejiminin Biden yönetiminde yumuşak bir ilişki olacağı beklentisi var.
Hmm. Hı hı.
O nedenle yani İran burada kendi ayağına ben basacağını çok tahmin etmiyorum. Çünkü Biden, Obama dönemindeki gibi nükleer anlaşmaya geri dönülmesi, yumuşak, gergin olmayan bir politika isteyecek. O nedenle aslında İran'ın avantajına olabilir. Zira Trump yönetiminde bildiğimiz üzere çok gergin bir atışma oldu.
Evet.
Hatta savaşma olacak dediler ve yaptırımlar gündemde oldu ve uygulandı.
Hı hı.
O nedenle aslında İran'ın ben açıkçası bir gerilime mal vereceğini zannetmiyorum.
Evet, bir bölümde diyor ki işte Trump'ın sağ solu belli olmaz. Gider ayak işte dönemine damga vurmak için İran krizini yükseltebilir ve İran'dan geri dönüşe, dönü, dönülemez. Joe Biden'la birlikte geri dönülemez hamlelerle bu döneme damga vurup gidebilir diyenler de var ama Ali Çınar anladığım kadarıyla çok öyle bir şey olacağını tahmin etmiyor.
Evet, yani çünkü Başkan Trump şu anda zaten son e, iki haftasında can çekişiyor. Yani hala seçimi kabul etmiş değil. altı Ocak'ta Kongrede Seçiciler Kurulu'nun bir oylaması olacak. Yani iç politikada artık gidiyor. Bunu tabii ki yediremiyor ve kabullenemiyor.
Hı hı.
O nedenle ben çok İran'la uğraşacağını tahmin etmiyorum. Evet, sert açıklamaları gelebilir bu hafta ama bir e, askeri anlamda bir e, gerginlik olacağını beklenmiyor açıkçası Washington tarafından.
Peki biraz koronavirüs gündeminden bahsedelim e, istersen. Zira ölü sayısı üç yüz elli altı bini geçti. Maksimum algoritmanın e, maksimum verdiği e, hayatını kaybeden sayısı e, yüz elli bin ila iki yüz binken şu anda gelinen noktada üç yüz elli altı bini geçmiş bir hayatını kaybeden ölü sayısından bahsediyoruz. Hatta Kaliforniya'da cenaze evlerinde yer kalmadığı için bazı cenazelerin kabul edilmediği haberleri bile geliyor. Bunların e, doğruluğu nedir Ali Çınar?
Maalesef doğru diyebiliriz. Hatta bir Nisan iki bin yirmi bir itibarıyla beş yüz altmış sekiz bin Amerikalı'nın toplamda hayatını kaybedeceği bekleniyor. Ee, yani ortalama şu anda iki bin beş yüz ile üç bin civarında Amerikalı hayatını kaybediyor. Çok ürkütücü rakamlar geliyor. Yani biz de e, tedirgin olarak dikkatli şekilde e, korunmaya çalışıyoruz.
Kaliforniya'ya baktığımız zaman evet, bilhassa eyalet cenaze direktörleri başkanının geçen gün bir açıklaması oldu. Yetiştiremiyoruz ve şu anda kabul edemiyoruz diye açıklamaları var. Kaliforniya toplamda yirmi altı bin can kaybı var. Bunun sadece on bini Los Angeles'ta, ağırlıklı olarak Los Angeles'taki cenaze evleri şu anda kabul edemiyor hayatını e, kaybeden, yani defin işlemi olacak servisler şu anda tam işlemiyle yapılamıyor. E, o nedenle de hastanelere teslimat iki üç gün daha sonra verin tarzında veya işte e, buzlu morglarda, tır morglarında saklanmaya çalışılıyor. E, ama ciddi bir sorun var. Evet, Kaliforniya tarafında bazı cenaze evlerinde, bilhassa Los Angeles'ta sıkıntılar yaşanıyor şu anda.
Evet, sıkıntılar, e, hani sıkıntı haberlerini paylaşıyoruz, e, sen de teyit ediyorsun ama bir yandan da Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin yirmi sonuna kadar yirmi milyon insanın aşılanması hedefleniyordu. Hedef bu şekilde konulmuştu ama şu anda baktığımızda A B D hedefin çok gerisinde kaldı. E, bu rakamla karşılaştırdığımızda çok az insanın aşılandığını görüyoruz. Neden aşılama çalışmaları yavaş mı işliyor diyelim, hedefin çok gerisinde kaldı. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Şimdi toplamda şu an itibariyle üç milyon Amerikalı aşı yaptırdı. İki tane aşı şu anda mevcut. Hem Moderna e, tedarik ediyor hem de Pfizer'le BioNTech'in. Açıkçası sorun Trump yönetimiyle eyalet yönetimi arasındaki koordinasyon eksikliği. E, Birçok uzmanın da e, bizim de konuştuklarımızın da söylediği bu aşılamanın çok az olması, yani beklenenden az olmasının nedeni koordinasyon eksikliği. Trump yönetiminin istenilen bütçeyi e, vermemesinden dolayı sıkıntılar yaşandığı söyleniyor. Açıkçası Trump yönetimi ilk başta üç yüz kırk, üç yüz kırk milyon dolarlık bir bütçe sağlamıştı ama yeterli değil. Eyalet yönetimleri diyor ki ben e, hem hastalarla uğraşıyorum hem testlerle uğraşıyorum, yani kapasiteyi kaldıramıyorum ve aşı dağıtımı, ki aşılar e, buz ve soğukta muhafaza edilmesi gerekiyor. O nedenle çok ciddi lojistik anlamda da sıkıntılar olduğu için beklenenden az bir aşılama oldu ve çok yavaş işliyor. Tabii aynı şekilde sağlık çalışanları ve huzur evindekiler ilk yirmi dört milyon hedeflenmişti. Konuştuğum sağlık çalışanlarından bazılarının aşı olmadığını görüyoruz sağda solda. Çünkü mecburi değil. Buradan da bir düşük rakam geliyor az da olsa ihtimal olarak versek, ama genel olarak koordinasyon eksikliği diyebiliriz federalle yerel eyalet arasında.
Hı hı. Şimdi bana gelen e, bazı mesajlar var. E, aslında farklı farklı mesajların konsepti aynı. İşte aşı olanların e, bir bölümünün yoğun bakıma kaldırıldığı, bazılarının çok ciddi yan etkilerle e, yine hastanelere akın ettiği. Bunların aşılarla bağlantısı e, kanıtlanabilmiş mi? Böyle bir gündem var mı? Bu kadar çok kişi, üç milyon kişi aşılandı e, diyorsun bugüne kadar. Antikor seviyesi, aşının etkisi ve aşının yan etkisi E, durumunda nasıl bir gündem var Ali Çınar?
Şimdi aşı olan yakın çevremdekilerle konuştuğumda yan etkiler görünmüyor. Ama Amerika'da yaklaşık beş altı tane farklı aşıdan dolayı rahatsızlanan, hastaneye kaldırılan, etkilenen, alerjik olarak da etkilenen, e, bazı sağlık çalışanlarının olduğunu bizler de duyduk. Ama genel olarak böyle bir kötü anlamda böyle yüzlerce, e, bir, e, zarar gören kişi sayısı açıkçası medyada veya kamuoyunda yansımadı.
Hı hı.
Yalnız, e, Wisconsin'de bir eczacının yaklaşık beş yüz altmış tane kişiye, e, verilecek aşıyı düzgün muhafaza etmediği, yani soğutucularda muhafaza etmediği için çok, e, kurallara uymadığı ve zarar gösterdiği ile ilgili tutuklama gerçekleşti.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Bu da tabii, e, olayın vahimiyetini gösteriyor ama genel olarak şu anda, e, genel bir tepki yok aşıların negatifliği konusunda.
E, aslında hem aşıların hem ilaçların e, prospektüslerinde yan etkileri, kullanım talimatları e, son derece açık, net bir şekilde verilmiştir ve yan etkisi olmayan herhangi bir ilacın bile olmadığının e, tekrar e, altını çizelim. Farklı bünyelerde farklı e, şekilde tezahür edebiliyor ilaçlar. Onun için yine bu soruyu sordum ama e, ilaçtan korkan epey bir insan var. Lütfen ama lütfen bir yanda öldürücü bir virüs, bir yanda ona etkin olduğunu bildiğimiz bir e, aşı. Onun için doğru değerlendirme yapmak gerek diye düşünüyorum. Şimdi Ali Çınar'a başka bir konudan e, bahsedelim istiyorum. A B D bir yandan da bir idamı konuşuyor. Bir yandan da Amerika Birleşik Devletleri'nin gelmiş geçmiş en önemli seri katillerinden biri hayatını kaybetti e, dün. Dün değil evvelsi gün zannedersem. E, idam Lisa Montgomery on iki Ocak'ta idam edilecek. E, bir son dakika af söz konusu olabilir mi? Ve bu seri katilin hayatını kaybetmesiyle ilgili ki doksan küsur kadının hayatına mal oldu e, hatırladığım kadarıyla. E, bununla ilgili gündem nedir?
Şimdi ilk, e, Lisa ile ilgili on iki Ocak'ta Indiana'da idam edilecek, e, bu kadın altmış sekiz yıl sonra ilk idam edilecek kadın olarak tarihe geçecek.
Hı hı.
En son bin dokuz yüz elli üç yılında başka bir kadın, e, hüküm giymiş ve idam edilmişti. O nedenle, e, tüm gözler on iki Ocak'taki bu idama çevrilmiş. Bir af veya erteleme söz konusu değil. E, o nedenle, e, geçmiş dönemde başka bir hamile kadını öldürdüğü için, e, böyle bir cezaya, e, hüküm giymişti.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde kısa bilgi olarak da yirmi sekiz eyalette idam etme hakkı var. Yani her eyalette idam yok ama yirmi sekiz eyalette idam etme hakkı var.
Hı hı.
O nedenle bu, e, şahısla ilgili de bir erteleme yok. İşin ilginci de biraz istatistiki bak, resmi olarak da baktım. E, bu sene yirmi üç kişi daha idam edilecek. Yani listelenmiş her sene idam edileceklerin isimlerini de görebiliyorsunuz resmi Amerikan Adalet Bakanlığı'nda, ama bir af görünmüyor. Diğer seri katille ilgili Amerikan medyasında evet gündemde oldu. Hakikaten e, çok e, haince katil e, olarak damgalandı, tarihe de geçti. Ama şu anda gündem hep iç politika ve Covid olduğu için Amerikan medyasında kısa bir haber olarak geçti ve kapandı.
Hmm. E, şunu merak ediyorum ben de tabii ki hani e, adaletin verdiği kararı ya da Lisa Montgomery'nin hangi cani hislerle e, bu işi yaptığını, bir kadının, hamile bir kadının cani, canice hayatına kastettiğini sorgulamak değil amacım ama e, daha iyi algılayabilmek açısından. Şimdi Lisa Montgomery e, bir kadının hayatına mal oluyor karnında bebeğiyle ama bir taraftan da doksan küsur e, doksan küsur kadının hayatına mal olan bir cani söz konusu. Şimdi o e, doğal yollarla hayatını kaybediyor ama Lisa Montgomery e, idam edilecek. Şimdi eyaletler arasında, şimdi bu Lisa Montgomery başka bir eyalette olsaydı idam cezasıyla yargılanmayacaktı. Ya da bu cani katil e, belki Indiana'da olsaydı idam edilecekti. Şimdi bununla ilgili bir konu var mı? Bununla ilgili hali hazırda süregelen bir tartışma, bir soru işareti var mı?
Genel olarak aslında idam zaman zaman tartışılıyor. Yani bazı eyaletlerde oluyor, bazı eyaletlerde olmadığı için bu adalet e, konusunda, uzmanlar konusunda e, tartışmalar yaşanıyor. Açıkçası pek bir değişiklik olacağını zannetmiyorum. E, zaten jüri sistemi de olduğu için her jürinin alacağı karar da farklı olduğu için farklı konularda farklı kararlar çıkabiliyor. O nedenle e, bir seri katille bir e, hamile kadını öldüren arasında eyaletlerde farklı olduğu için böyle bir karar alındı.
Hı hı.
Şunu da hatırlatmakta fayda var. E, bebek on altı yaşında bir kız şu anda da hayatta. Bu arada e, bu cani katil öldürüyor ama bebek e, kurtarılıyor.
Yaşıyor.
O nedenle de yaşıyor. Şu anda da on altı yaşında.
Hı hı.
E, annesi tabii kay- kaybetsek de, kaybedilse de bebeği hayatta kalmıştı. Ama dediğim gibi e, sorunuzun cevabı yasalardan dolayı, eyaletlerdeki farklı kanunlardan dolayı e, farklı enteresan sonuçları da görebiliyoruz.
Şunu da sormak istiyorum. Şimdi sabah sabah güzel bir konu değil ama yine de bunu da konuşalım. Hani nasıl idam edilecek? Elektrikli sandalye mi, iğne mi, e, kalbi durduran iğneyle mi? Bu belli mi nasıl idam ettirileceği? Çok epey bir konu çünkü.
Ağırlıklı olarak son dönemde iğne yapılıyor. Yani idamların daha rahat, acımadan olması için iğne usulüyle yapılıyor. Son dönemdeki birçok idam da bu şekildeydi. Ee, tabii on iki Ocak'ta e, Amerikan medyası tekrar bu konuyu e, gündeme taşıyacak.
Gündeme taşıyacak. Peki çok teşekkür ediyorum Ali Çınar.
Evet.
Bizimle birlikte olduğunuz için dış politika uzmanı Ali Çınar yine Amerika Birleşik Devletleri gündemini güzel bir şekilde bize aktardı.
Sağ olun.
Konuşacak tabii çok konu var ama bu Lisa Montgomery'nin idamı pandemi haricinde en çok konuşulan konu olmuş durumda Amerika Birleşik Devletleri'nde. Şimdi o kadar da enteresan bir durum ki düşünün ki bir camın arkasındasınız. Çünkü bazılarının izlemesine izin veriliyor bu idamları bazı durumlarda. Camın arkasından özellikle işte kurbanın ailesi, avukatlar, işte bazı e, gözlemciler e, bunu izleyebiliyor. E, işte bazen böyle <laughs> öyle şeyler oluyor ki işte sana hakkımı helal ediyorum, son istek falan. Bu çok enteresan bir konu. E, Amerika'da da farklı eyaletlerde farklı e, yaklaşımlar söz konusu olduğu için ve çok uzun zamandan sonra ilk kez bir kadın idam edileceği için epey bir konuşuluyor bu aralar Amerika Birleşik Devletleri'nde bu idam.